Dün de burada ama Bugün de geçecek yarın güzel bir güzel olsun.
Yok, ben bilerek siyah giydim. Dün de bunu giymiştim. Ayakkabım.
Orada da ektirmiş mi? He. Adamın kafasını alın ha.
Teşekkür ederiz. Bu lavantalar nerenin
Tamam.
Lavantamızın hasatını sayın başkanlarımızla birlikte başlatacağız. Çok önemli bir bitki. Arguvan'a farklı bir değer katan, turizm anlamında, ileride ekonomik anlamda da ciddi katkıları olacak olan bir bitki. Bölgede geliştirmeye, güzelleştirmeye çalışıyoruz. İl Tarım Müdürlüğümüzde, İlçe Tarım Müdürlüğümüzde bu konuda çalışmalar yapıyoruz. Önümüzdeki yıllarda inşallah buraya bir de bu lavantanın ve diğer uçucu bitkilerin, nane, kekik gibi ürünlerin de yağını çıkarabilmek için bir tesisleşme noktasında da çalışmalarımız var. Burada dernek başkanlarımız da var. İstanbul'dan geldiler. Onları da unutmayayım. Onlar da sağ olsunlar, bugün kırmadılar, geldiler.
Lavanta kanaatkar bir bitki. Arguvan'ın iklim şartları da lavantaya uygun. Özellikle taban arazilerde değil de daha çok işlemeye uygun olmayan atıl arazilerin değerlendirmesi açısından önemli bir örnek burası.
Biz burada Malatya'mızda geçmiş yıllarda Genç Çiftçi Projesi'nden Battalgazi'deki bir teknikere %100 hibe desteğiyle bu tıbbi aromatik bitkilerin yağ ve esansının çıkarılması ile ilgili bir cihaz desteğinde bulunduk. Malatya'mızda üretilen bu tıbbi aromatik bitkiler ürüne elde edilerek paketlenip dışarıya satılabiliyor. Ham madde olarak değil, işlenmiş olarak satılabiliyor.
Tabii Arguvan Belediye'miz gerçekten geçmişten bugüne üretim belediyeciliğini ön plana çıkaran bir anlayışla hareket ediyor. Ve bu anlamda lavantayı Arguvan'da keşfetti. Bunda dünyaya açılıyor, güzel işlere imza atıyor. Ayrıca Arguvan'da da aslında birçok güzel işe imza atıyor. Biz kendisine teşekkür ediyoruz. Kendisine gurur duyuyoruz yaptığı çalışmalarla. Bugün de lavanta hasadını birlikte gerçekleştiriyoruz.
Çok kıymetli Büyükşehir Başkanım ve ekibi, çok saygıdeğer Arguvan Belediye Başkanım, İl Başkanım ve Hazirun. Öncelikle böyle bir günde bir araya gelmenin onurunu yaşıyoruz. Ben tabii kendimi şanslı addediyorum. 2010 yılında endemik çeşitlilik ve bu tarımda ekolojik tarımın katma değerli ürünlere dönüşmesi konusunda adım atan bir üreten belediyeyim. Dolayısıyla Mehmet Başkanım da bunu çoğaltan bir belediye ve bizi geçmiş durumda. Sağ olsun biz Arapgir'de Reyhan'ı Türkiye markası yapmayı nasip oldu bize. Ama birçok üründe bunu yapma gayreti içerisindeyiz. Üzümde, tarımsal ürünlerde özellikle katma değer ilişkisi ve bölgenin sembolleri olacak, Malatya'yı taşıyacak, Malatya'daki tarım potansiyellerini üreticiye refah seviyesi olarak geri ortada tutup değerli hale getirecek bir çalışma bunlar.
Lavantalar çok güzel olmuş. Böyle mor çiçekleriyle gerçekten Arguvan'ı, çiçek Arguvan'ı yeniden bir çiçek yapmış. Ben öncelikle tabii bu emeği geçen bütün arkadaşlarımı kutluyorum, tebrik ediyorum. Neticede biraz evvel Tarım İl Müdürümüzün de ifade ettiği gibi başka ekime el vermeyen çok değerli toprak olmayan yerlerde lavanta bitkisinin daha verimli olabileceği düşüncesiyle burada lavanta bitkisinin ekimi gerçekleştirilmiş. Hakikaten geçen yılda bunu yaptık. Geçen yılda da aynı şekilde verimi yüksek, kalitesi yüksek şekilde bir ürün alındı. Bugün de aynı şekilde lavanta tarlasına, bahçesine geldik. Gerçekten de lavanta ürünümüzün çok böyle şeyli, dolu dolu olduğunu gördük. Bu anlamda Arguvan Belediye Başkanımızın bu ve buna benzer çalışmalarından dolayı ve birliktelik anlamında paydaş olmasından dolayı kendilerine teşekkür ediyoruz. Ekimlerinin yapılarak hasat döneminin daha geniş şekilde toplanması ve biraz evvel de belediye başkanımızın dediği gibi burada işlenerek ilgili yerlere gönderilmesi noktasındaki belediyemizin çalışmalarına her konuda destek vereceğimizi de burada ifade etmek istiyorum.